Can olsun.
Yani diyorsunuz ki bakın şunu anlayalım. Ben bugünden sonra yeniden uzun bir ömür yaşamayacağım diyor. İnşallah yaşar. Ama bu kısacık ömre de diyor mutluluğu sığdırmak istiyorum.
Evet.
Huzur bulmak istiyorum. Evi olacak, maaşı olacak, beni sevecek. Artı yakışıklı olup gönlüme hükmedecek diyor.
Peki.
Anlayın bunları artık.
Alkışlayalım.
Alkışlayalım efendim. Böyle bayan alkışlanır.
Peki Semra.
Bir de bir. Oo, kısmetimiz açıldı. Aa, teyzeciğim. Kadının nazlısı her zaman makbulmuş.
Her şey hayırlısı olsun.
Ağır taş her zaman iyiymiş. Vallahi sen işi biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Gençler öğrenin. Öğrenin nasıl satılıyor dirhem dirhem. Ya.
Her şey hayırlısına.
Öyle bedavadan kaş atana, göz atana giderseniz bol bol sokakta gezersiniz.
Tabii.
Bakın kaç yaşında ağır ağır satıyor. Yavaş yavaş.
Olmasa.
Yani şimdi diyoruz Türk örf ve adetleri, Türk örf ve adetleri. Erkekler işine girdi mi kadın evde oturur, kadın işini yapar diyorlar.
Ha, o geçti. O geçti.
Kadın takınır. Erkeğinin şerefidir. Birazcık buraya da buraya da isteriz yani.
Ha?
Hakkı.
Mehir, mehir, mehirdir, hakkıdır. Şeriat da diyor herkes mehir.
Bak şeriattır, mehildir diyor.
Ya.
Ya. Oo, kısmetlerimiz açıldı teyze.